İsmail acaba ne yapıyor? Aşkım, ona bir an önce açılabilsem keşke. Onu çağırayım en iyisi. Alo İsmail.
Alo İdil? Alo İdil?
Bana gelir misin?
Misafirlerim var.
Olsun, onları da getir.
Tamam, geliyoruz. Eren gidiyoruz hadi. Nereye? Benim bir arkadaşım ona gelmemizi istiyor.
Hadi, hadi gidelim.
İyi hadi sonra görüşürüz bacım.
O zaman sonra görüşürüz İsmail. Hadi çabuk gel. Üf, bu uyuşuklar da nerede kaldı ya? Ding dong ding dong. Aa, kapı çaldı. Hoş geldiniz İsmail.
Merhaba İdil.
Merhaba İsmail. Aa, bunlar kim? Biz Eren ve Ponyville.
Evet, biz Eren ve Pony.
Aa, Eren ve Ponyville miydi senin misafirlerin?
Evet. Evet, benim arkadaşım, kuzenimin amcasının halasının yengesinin kızı ve sevgilisi.
Benim de kuzenim Eren ve sevgilisi. Ha, bu arada benim kuzenlerim gelecek. Ding dong ding dong. Sanırım onlar geldi. Ben bakarım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kuzenlerim. Tanıştırayım. Can ve Pinkie Pie.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ding dong ding, ding dong.
Yine kim ya? Yine kim ya?
Hasan, Hasan uyan.
Efendim Irmak. Hani nerede? Hani nerede ninjalar? Irmak, onları bir patakladım. Irmak çekil.
Hasan ne yaşıyorsun? Ninja. Ne ninjası?
Merhaba, sen mi geldin?
Evet. Alın. Size yemek getirdim. Bizim senin yemeğine ihtiyacımız yok. Ne dedin, ne dedin sen?
Irmak. Yükselemezsin. Tamam. Irmak'a yükselemezsin. Merhaba, ben geldim. Merhaba.
Bırak şu sevgilini al ve git. Gel aşkım gidelim.
Tamam aşkım. Yemeğimizi de alalım. Beni savunduğun için teşekkür ederim Hasan. Beni savunduğun için teşekkür ederim.
Adım Hasan. Ben seni
Evet.
mesaj gelmiş. Mesaj.
Hasan ne oldu?
Irmak bana mesaj geldi. Ümit'ten diyor ki Hasan neredesin? Tam münasebetsiz ya.
Neredeyiz?
Biz Irmak'la Beylikdüzü'ndeyiz.
Kim bu münasebetsiz ya? Aa, hoş geldiniz Ümit ve sizler.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sibel, biz de sizi bekliyorduk. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi gelin içeri geçelim. İdil bizi tanıştırmayacak mısın?
Evet ya. Evet.
Aa doğru, tanıştırayım.
Bu arada ben Ümit, ben İsmail, ben Eren, ben de Can.
Evet ben tanıştırabilirdim, neyse boşver.
<laughs> Sen tanışın İdil.
Ben İdil, hepiniz bilirsiniz zaten.
Evet.
Bakın şu arkadaşımız Sibel. Sibel Eren, Sibel Can,
Bu arada Sibel benim sevgilim ha.
Sibel Ponyville, Sibel Pinkie Pie. Tanışmamıza memnun olduk. Bu Ümit, benim arkadaşım. Ümit Can, Eren, Ponyville, Pinkie Pie.
Ümit'in iki ismi var. Ümit'in iki ismi mi var?
<laughs> Hayır, Ümit, Can, Eren, Ponyville, Pinkie Pie.
Evet, ben Can, ben Eren.
İsmail, onu zaten tanırsınız.
Evet.
Ümit ve Sibel İsmail.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Sen niye buraya baktın?
<laughs> Yok bir şey. Evet, şimdi gençler. Şimdi gençler. Depoda önde adamlar var. Arkada yok. Şimdi herkese bir yer düşüyor. Çift halinde gideceğiz. Ben ve Ümit.
Evet.
Irmak ve Hasan'ı kurtaracağız. Anladınız mı?
Evet, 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 evet.
Evet. Tamam.
Bakın burada neler var ya.
Merhaba.
Saçma saçma şeyler söyleyip duracağız ya.
Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Aha.
Merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Aa, siz burada ne yapıyorsunuz ya? Bizi mi oyalıyorsunuz yoksa?
Hayır, öyle bir şey yapmıyoruz kesinlikle. Bu tarafa bakmayın.
Tamam, bakmayız.
Ümit. Ümit.
Efendim.
Ümit. Burada 4-5 tane adam var.
Bir şey diyeceğim, 5 kişiler.
4-5 tane adam var.
Hayır, 5 kişiler.
Ümit buraya gel, tamam mı?
Tamam.
Biz şu anda halledemiyoruz çünkü. Seni bekliyoruz burada. Biz burada boş boş oturuyoruz. Seni bekliyoruz.
Ne yapıyorsunuz siz? <laughs>
Herhalde salaklık yapıyorlardır.
Evet.
Şurada nerede kaldı?
Merhaba. Merhaba. Bir şey diyeceğim. Siz kimsiniz?
Ne oldu?
Ben mi?
Aa, ben canımı kurtardım. Biz burada korumalık yaparız.
Ben <laughs> geliyorum birader.
Ümit nerede kaldı ya? Ben çok az. Ümit kapıyı nasıl açacağız?
Bir şey söyleyeceğim.
Fikrin var mı?
Açarız. Kapıyı kırayım mı ben?
Yok yok, kırma, çok dikkat çeker. Hemen uyanırlar.
Gitmişim ben iyi adama dövdüm. Aylar ya.
Evet Ümit ne yapacağız? Anahtar yok.
Neyse oynayalım.
Anahtar. Anahtar yok. Neyle açacağız kapıyı?
Bir şey diyeceğim, saçında toka var, onu açalım.
Ne? Hayır, bu benim takım.
Bu bir şey söyleyeceğim, bu bir Türk dizisi klasiğidir.
Özel takım.
Yani her zaman kapılar saçta tokayla açılır.
Ha doğru. Üf, al tamam aç hadi. Sen açabilecek misin bu tarafı? Hadi gel.
Açayım. Açarım. Fısırık.
Tamam. Geçelim hemen şu uyanmadan.
Kapısı da çok güzelmiş.
Sanki biri mi geliyor ya?
Evet ya, sanki ilk kişi geliyor.
Merhaba.
Merhaba merhaba, ben geldim ya.
Ben de geldim.
Merhaba merhaba. Hadi bizi kurtarın.
Hadi gidelim mi? Tokamı alırım bu arada Ümit.
Tamam al. Sibel ama da değerli tokan varmış. Hadi gelin gidelim.
Hadi gelin gidelim.
Doğa uyan.
Ateş uyan. Ateş.
Doğa uyan.
Ateş burada ne olmuş?
Doğa. Ne olmuş?
Ateş. O
Sağlam dayak yemişler.
kim?
Bilmiyorum.
Bunlara ne olmuş böyle?
Sağlam dayak yemişler.
Üf, neyse, B planı.
Pony ve Eren Jumping Pie nerede?
Onlar gitti. Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz. Bu arada Irmak, o bir oyunmuş. Ben ne demiştim? Nanarı nanın. Bu ne kadar saçma bir müzik.
Sanki seninki çok güzeldi. Neyse açayım. Alo. Anne, baba, ne? Geliyor musunuz? Çok sevindim var ya, anlatamam. Ne? Şimdi mi? Görüşürüz anne.
Ne oldu Ümit?
Annem ve baban geliyor. Yoldalarmış.
Ama tanışmak için erken. Merak etme Sibel, biz seni hazırlarız. Hadi gidelim.
Siz gidiyor musunuz? Gidiyor musunuz zaten?
Tabii ki de Sibel'i hazırlamaya gidiyoruz. Evet, böyle çıkamaz.
Bu kızları anlamıyorum ya. Kızları anlamak zor kanka. Kızları anlayan Einstein'dır.
Irmak, buna emin misin? Kesinlikle. Kızlar, kıyafetleri getirdim. Yok, geç. Yok. Yok, geç. Yok, geç. Hiçbiri değil ya. Evet. Evet bu. İdil takılar. Sibel, şimdi sen şu kıyafeti al giy. Aa, çok güzelmiş. Irmak, anlıyorsun ha. <laughs> Öyleyimdir. Evet, şimdi bu çantanın içindeki ne varsa her şeyi tak takın. Her şeyi tak gel. Tamam. <laughs> Nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşsun. Ama bu ojeyi de sürdükten sonra tamam. Tamam. Hemen sürüyorum. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim Irmak. Ah. Tamam, hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu YouTuber'lar dizisine bayılıyorum. Hele şu kız başrol olan.
Evet, ben de.
Gerçek gibi.
Karakterlerin hepsi birbirinden güzel.
Lise arkadaşlarımızı hatırlıyor musunuz?
Ne günlerdi be.
Acaba neredeler?
Size bomba bir haberim var. Ne kanka? Onlar şu an yan evdeler. Merhaba. Aa, anne baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum.
Başak'ı görmedim nerede? Görelim nerede?
Bonbon, çocuğu utandırma.
Hadi içeri geçelim.
Hadi içeri geçelim.
Hadi içeri geçelim, evet.
Irmak kızım, hoş geldin. Hoş bulduk.
Bu Hasan, bu İsmail, bu da İdil.
Tanıştığıma memnun oldum ama Başak'ı göremiyorum. Onlar ayrıldılar. Ama yeni bir aşk doğuyor.
Irmak
Ne var? Yeni kız kim?
geldi.
Merhaba. Merhaba, ben Sibel. Sen kimsin kızım? İkisi şu anda.
Sibel kahve yapsana.
Ne acelesi var oğlum? Kızımız da güzelmiş. Ümit oğlum, sen burada ne işle meşgulsün?
Şu anda üniversiteyi okuyorum anne. Bu arada Sibel nerede?